Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Expartner, eski sevgili, eski eş videosuyla karşınızdayım. Burçlara ayırdık ex partneri. O yüzden hadi gelin bir bakalım Kova burcunda, yani ex partneri Kova olan e, sizlerin e, bilmeniz gereken e, ve almanız gereken mesajlar neymiş, bunlara yönelelim. E, evet, yani burası net olsun arkadaşlar. E, kendi burcunuz değil, ex partneriniz Kova burcu ise <coughs> çok pardon, e, burayı dinleyeceğiz. Peki bakalım. Deste enerjisini temizliyorum. Güzel enerjilerle e, açıyorum. <coughs> Çok pardon tekrar. Gıcık bir öksürük kaldı gripten. Hadi bakalım. Şöyle güzel güzel enerjilerle. Ex partner, eski sevgili. E, bakalım e, sevgilisi Kova olan sizler. E, onunla ilgili ne bilmeliymişsiniz arkadaşlar? Hadi bakalım şöyle güzellikleriyle aksın enerji. Ee, bir Merkür Retromuz var. Ee, Venüs e, Kova burcuna geçti. Bu birazcık tehditkar ama e, yine de şöyle güzellikleriyle açalım. Evet, ex partneriniz Kova ise bakalım onun hayatında güncel olarak e, etkide yer alan şeyler nelermiş? E, size dair güncel haliyle E, duygu ve düşüncesi neler? E, ve sonuç alalım arkadaşlar. Evet. Şimdi hangi burçlar olabilirsiniz sizler? E, hemen bakalım. E, Akrep ve Koç, aynı zamanda Boğa, Boğa, Yay, Oğlak, Koç, e, Boğa, Terazi, Oğlak. E, bu etkiler de olabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de bu burçlardan olabilirsiniz. Tabii ki olmayabilirsiniz. Hemen şunu da ifade etmek istiyorum. Her birimizin güneş, yükselen ve ay burcu olmak üzere üç ay burcumuz var. Bir de doğum haritasında e, en yoğun olarak almış olduğumuz e, burç da önemli tabii ki. <coughs> Şimdi umarım rahatsız etmiyordur öksürmem sizi. Tamam, devam edecek olursak. Şimdi gündem hayatına geldiğimde o da benim gibi e, son iki haftalık süreçte e, ya da son bir haftadır diyelim arkadaşlar. E, ateşli bir hastalık geçirmiş olma ihtimali, grip gibi enfeksiyon, e, bir e, Hani e, hastalık, ateşli dediğim gibi ateşli bir hastalık geçirme ihtimali var. Aynı zamanda e, çarpmalar, böyle e, düşmeler, bunlara dair böyle bir ufak tefek kazalar e, yaşamış, atlatmış olma ihtimali. E, en kötü ihtimalle, ki bunu uzaklaştırıyorum ama şimdi burada aynı zamanda şehirler arası seyahat var. İşte yılbaşı olması dolayısıyla ailesine düşkün bir kova idiyse, e, yolculuk yaptığı süreç içerisinde ufak tefek aksilikler, kazalar yaşamış olma ihtimali çok yüksek. O yüzden hani e, son iki haftayı sorarsak biz eğer e, kendisine, ki aslında son iki haftayı getiriyor. Diyor ki son iki haftadır ben e, çok ciddi sıkıntılar yaşadım, e, çok ciddi problemler yaşadım. Aynı zamanda e, şöyle söyleyelim, e, bizzat yakın çevresiyle ilgili de yüzleşme yaşadığı bir süreç olabilir ex-partneriniz e, kova ise. Ve diyor ki yani inançlarımla ilgili, ailem dediğim, sahiplendiğim, koruyup e, kollamaya çalıştığım maddi konularda kendisini genişletmek istediği durum ve konulara dair de böyle sıkıntılı, aynı zamanda e, ailede baba figürü, dede figürü, hani yaşlı diyebileceğimiz, ata diyebileceğimiz e, kişiye yönelik de olumsuz bir haber almış ve bu haberle birlikte böyle biraz can sıkıntısı yaşamış olma ihtimali çok yüksek onun kendi hayatıyla ilgili alana baktığımızda. Ee, ve özellikle şöyle söyler arkadaşlar, hani e, son beş gündür, son e, bir haftadır diyelim biz buraya, e, seyahatlerle ilgili, kendi hayatıyla ilgili, yer değiştirmek, taşınmak, bir yerden bir yere gitmekle ilgili kara kara düşündüğünü de söyleyebilirim. Kaldı ki işte bu taşınma, gitme, gelme, aileye destek, maddi içe, maddi konularla ilgili geliyor. O yüzden maddi konularla ilgili e, düşünmediği harcamalar çıkması ve yapılması dolayısıyla da e, bir hayli e, sınırlı ve kısıtlı kaldığı durumlarla ilgili böyle birazcık kendisini ruhen, maneviyatta rahatlatmak ister. Fakat e, dediğim gibi yine e, eni konu baya baya bir kendi e, hayatıyla da ilgili e, bir e, düşünme sürecine girmiş. Aynı zamanda burada bana e, şunu da söyleyebilirim. Hani çok ani bir şekilde işinden alınmış, işini kaybetmiş olma ihtimali de var tabii ki. Yani o yüzden e, son iki haftalık süreç, yani yılbaşına girerken e, ciddi etkilerle bir giriş var. E, ve bu konular tamamen kendisinin frekansını yükseltmek. Yani şöyle söyleyelim, hiç görmediği bir bakış açısını artık tam tersiyle, yani alt üst ederek, bir karıştırarak e, evrenin, sistemin görmesini istediği bir süreci yaşıyor sevgili kovalar. O yüzden Size dair etkiyi aldığımda da şöyle bir durum var. Özellikle son üç haftalık süreç içerisinde e, sizinle olan ilişkisini inceleyip sık dokuduğunu da söyleyebilirim. Aynı zamanda <coughs> Aziz kartı, e, değnek üçlüsü ve kılıç üçlüsü burada otuz üç rakamını bulurum. Burada birazcık kova burçları e, maneviyatını arttırmasıyla birlikte, iç sesini yükseltmesiyle birlikte evrenin dilini okumaya, evrenle ilgili işte mesela hani deriz ya spiritüel anlamda e, işte ezoterik bilgiler, işte ne bileyim hani gizemli bilgilere erişmekle birlikte işte otuz üç rakamıyla meleklerle çalışmak da vardır arkadaşlar. otuz üç zaten yükselmiş üstadlara da gider. O yüzden şöyle ifade edelim. İlişkinize yönelik onu değerlendirmek istediğimizde size dair duygu ve düşüncelerine dediğimde evet bir dönem size yönelik ciddi anlamda kıskançlıklar, hasetlikler, kısıtlılıklar, hani böyle varken yok, yokken var demeler, hani böyle dengesizlikler. Çünkü bir türlü her şey yerli yerine oturmuyor onun kafasında, onun bünyesinde. İşte bu oturmayan şey aslında kendi kalbinde maneviyatı. Yani dışarıdan son derece modern görünürken, dışarıdan son derece e, hani e, yaşamın teknolojiyi e, koşturan biri gibi görünürken, içeride aslında son derece maneviyatı yüksek, hani e, hayatıyla ilgili dengelenme yaşaması zorunda olan biri de olması dolayısıyla arkadaşlar, işte şöyle söyleyelim, tam olarak yirmi iki Ekim'den bu yana ilişkinize yönelik bir farkındalık aldığı bir süreç. Bu farkındalık geleneksel bir hayatı deneyimlemek, atalarımızın getirdiği, geleneklerimizin getirdiği durum ve konuların aslında çağ dışı olmadığını, aslında aile olmanın, yuva olmanın, e, ne demek olduğunu içeride maneviyatta bizzat tecrübe ederek öğrendiği bir süreç olacak. Aynı zamanda da arkadaşlar e, size karşılık da şöyle bir durum var. Hani aldatma ve ihanet gibi durumlar, yalan gibi durumlar söz konusuysa eğer ilişkinize yönelik böyle bir bitiş varsa burayı da şöyle bir etkiyle açıyor. Diyor ki ince eleyip sık doku bakalım. Yani gerçekten benim seni aldattığıma inanabiliyor musun? Yani çünkü hani burada aldatmak değil de burada daha çok böyle hani ben kendimin ne olduğunu biliyorum da sen benim ne olduğumu biliyor musun der gibi. Hani ben seçici biriyim. Öyle her önüme gelen kişilerle birlikte olmam zaten vurgusunu yapan biri ve hani Ee, birazcık sinsilik var burada, kurnazlık var burada. E, aldatmış mıdır dersek, yaşatmış olduğu dengesizlere bak, dengesizliklere bakarsak, inceleyip sık dokursak, evet size dair dürüst davranmadığı konulardan e, bahsedebiliriz. Özellikle de işte sizinle aynı eve çıkmak, aynı hayatı yaşamak, aynı hayatın sorumluluklarını almak, evlenmek, yuva olmak, aile olmak gibi etkilerden bahsetmiş olabilir. İşte burada dürüst davranmadığını söyleyebilirim. Yani burada bir aldatmadan ziyade e, geleneksel olarak size vermiş olduğu işte nişanlanma, söz, aynı eve çıkma, ilişkinizin gelenekselliğine yönelik bir yaklaşımla ilgili dürüst davranmadığını söylerim arkadaşlar. Oysa ki dürüst davranması gerektiğini anlayacağı, fark edeceği bir süreçtir. Aynı zamanda yine on dokuz Ocak. Şimdi on dokuz Ocak, on dokuz Ocak tekrarlıyorum bir süredir. Şimdi on dokuz Ocak bize ne etkiyi veriyor dersek arkadaşlar, bir kere on sekiz Ocak'a kadar Merkür'de Oğlak Retrosu var. on dokuzunda artık durağan pozisyona geçiyor ve hız alacak Merkür Retro. O yüzden Oğlak'ta gerçekleşmesi dolayısıyla Venüs Oğlak'tan çıkıp Kova burcuna geçiyor. Bu nedenle de şöyle bir etki var arkadaşlar. Oğlak'taki etki bize derinleşmeyi gösterecek, sorumluluk almayı gösterecek. İşte burada bir Kova burcu olarak karşı taraf ilişkinin e, sorumluluğunu almayı öğrenmekle ilgili yüzleşeceği bir süreç olacak. Bu durum onu size getirir mi dersek burası muallakta. Neden muallakta? Çünkü tılsım ikilisi daha hala onun dengesiz olduğunu söyler. Tılsım dörtlüsü de burada. Yani şöyle söyleyelim. Buradaki ana etken konu kendi kariyeri, para kazancı, e, para kazancını sağladığı yer, köklü bulduğu ailesi ve aslına bakarsak yetiştirme, yetişme tarzı. O yüzden e, arkadaşlar şöyle söyleyelim. Hani Kova burcu olarak size yönelik sağlam, net bir adım atar mı? Hayır. Yani o yüzden şöyle söyleyelim. Gelgitler, yalpalamalar olabilir ama e, net bir adım hayır. Önümüzdeki üç haftalık süreç içerisinde sizi takip eder mi? Bunu size hissettirir mi? Stoklama yapar mı? Evet. Ama gelip size bir şeyler söyler mi? Hayır. Çünkü empati yaptığı takdirde size gelmemesi gerektiğinin farkında. Size söylediği, gösterdiği profille yaşattığı profil arasında çok fark var çünkü. Yani dışarıdan bakıldığında herkesin saygı duyduğu, herkesin, herkesin sevdiği, hümanist yaklaşımlar sergileyen, kişilere yardım etmeyi seven ama ilişkinize geldiğinde kısıtlı, sınırlı, kibirli, Bencil tavırlar sergileyebilmiş, hırslı olması dolayısıyla. O yüzden sizler için çok iç açıcı şeyler konuşamıyorum. Özellikle de arkadaşlar zaten e, hani şöyle söyleyelim, e, yirmi iki Aralık itibariyle ondaki dengesizlik çok daha yukarıya çıkmış. E, bu dengesizliklerin e, bitmesi akabinde bir şeylerin tekrar yeniden oluşma ihtimali var gibi ama çok da ümitli konuşamıyorum arkadaşlar. Çünkü kişi zaten kendi hayatıyla ilgili çok derin bir e, değişim süresi içerisinden geçiyor ve ilişkinize yönelik bir e, ağır bir e, sıkıntı yaşanmış olması dolayısıyla da affetme ya da affedilme gibi durumların çok zor olduğunu söylüyor. O yüzden de dengesizlikler içerisinde bir adım ileri iki adım geri gelgitler yapan, ne düşüneceğini bilemeyen, bu nedenle de baş ağrıları çeken biri olup çıkmış arkadaşlar. O yüzden çok muallakta ve çok dengesiz bir ruh hali devam etmekte görünüyor. Peki sizler ne bilmelisiniz? Bu mesaj size olsun arkadaşlar. Ben bakalım. Bazen direnmek boşunadır, teslim olmak gerekir. Olanı olduğu gibi kabul etmek yönünde kabule geçmeye dair artık olanı görün arkadaşlar. <coughs> Çok pardon. Evet, tekrar yine siz, size olacak bilmeniz gereken ne güzel e, yine bir kurt sembolizmamızla birlikte kar. E, bu kış özellikle sizler kendinize iyi bakmak, dikkat etmek, e, tüm ihtiyaçlarınızı bizzat kendinizle ilgilenerek, ilgilenerek karşılamakla kendinize en güzelini yapmış olacaksınız arkadaşlar. O yüzden lütfen kendinizle ilgilenin. Ee, ex-partnerle ya da bir başkasıyla değil ama kendinizle ilgilenin. Kendi ihtiyaçlarınızla kulak verin, ses verin. Düşlerinize inanın dedi. Yengeçte gerçekleşen dolunay koşulsuz sevgiyi yukarı çıkarırken size diyor ki hayallerine inan, düşlerine inan, vazgeçme. Yani kendinizle ilgili durumlara inanın arkadaşlar. Peki ondan size bir mesaj alsak, bu mesaj ne olur diyelim. Hadi bakalım şöyle.
Ben sana mecburum bilemezsin dedi otuz beş rakamıyla. E, aşk karşısında çok güçsüzüm ve yokluğum beni perişan ediyor. Benim bütün yollarım sana çıkıyor. Evet, dengesizlik de buradan kaynaklanıyor. E, kişinin kendi içinde, hani kişinin kendisiyle bütünlenemediği, kendisiyle yaşadığı dengesizlikler dolayısıyla ilişkisinde yanlışlar yaptığı, e, dürüst ifadeler e, kullanmaması dolayısıyla yanlış anlaşılmalarla e, sarsıldığınız, belki de yıkıldığınız bir süreç olmalı arkadaşlar. O yüzden e, her birinize bir an önce e, şifasıyla gelsin diliyorum e, önümüzdeki bu süreç. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.